Pandeminin etkisi olmaması mümkün değil. Çünkü üretimi durdurduğun zaman bir kere fabrikanın üretim maliyetini etkiliyorsunuz. Çünkü adedi düşürdüğünüz için üretim maliyeti artıyor doğal olarak. Ama aslında Türkiye'nin kendi özeline baktığımızda araç fiyatlarının en çok yürümesinin sebebi kur farkları. Kurun yürümesi. Dolayısıyla kur çok yürüdüğü için maalesef araç fiyatını etkiledi. Tabii ki pandeminin araçtaki ham madde bulunurlukluğunu ve üretimdeki sıkıntılardan dolayı üzerine bir zamlar geldi. Gelmedi dersek yalan olur. Ama bu birebir %10'dur, 15'tir oradaki şey. Esas kur farklıdır. Bunu sormuşken şöyle bir cevap vereyim. Tabii araç fiyatlarının bu kadar yürümesi sebebi ÖTV dilimleri. Halkımız bunu bir kısmı biliyor, bir kısmı bilmiyor. ÖTV araç fiyatının dilimler değişiyor. Yani 85 bin lira çıplak rakam olan, 130 bin lira çıplak rakam olan, 150 bin çıplak rakam, %50, %45, %80, hatta %200'e yakın ÖTV baremleri var. Dolayısıyla bazen aracın fiyatı pat diye yürüyor diye görüyorsunuz ya. Orada aslında ÖTV bareminin geçiyor. İkinci ÖTV baremi geçiyor. Orada vergi yüksek olduğu için aracın fiyatı zam yapılmamasına rağmen ÖTV'den, vergiden dolayı fiyat yürüyor. Bu da doğal olarak ikinci ele yansıyor.